Bu belgesel bir yolculuğun hikayesidir.
Oy dere kızıl dere.
Bu yolculuksa 68 kuşağı diye adlandırılan 12 Mart darbesi öncesinde ve sonrasında hapishanelerde, işkencehanelerde, dağlarda, öğrenci evlerinde, yurtlarda, kısacası bulundukları her yerde öldürülen
Cenazeleri, cesetleri taşıdıktan sonra cenazeleri Gözek Yaylası diye bir yere götürdüler. Orada topladılar.
Mezar kazılmış. 3 tane mezarın yeri düz, bir mezar daha kazılmış.
Yaşayanların da devrim hayaliyle veya mücadelesiyle ömür geçirdiği
Zor şartlar altında kaldı. Hapishaneye gelene kadar zaten esas onları anlatması lazım.
Kalma başka ne görebiliyoruz? İşte yukarıda gerçi şu duy o zamandan kalma.
Hüseyin Cevahir'in de yani yaşadığı, evet, yattığı, muhabbet ettiği insan <laughs>
yaşadığı yıllarda burada doğdu. Evet. Burada doğdu.
Hayır sevgili çocuk, ağlama. Ağlama yoldaş için. Hayır sevgili çocuk, ağlama. Tekrar geri gelecek sevgili gerilla. Sana bir gün ben özüm, ben neşeyim, ben hürriyetim. Bilen varsa hatırlar, bu Mahir'in yazısı ama bir çeviri de olabilir.
Evet. Ama Mahir'in yazısı zaten net olarak o.
Evet, evet. Evet.
Üvey Sokak'taki evin krokisini çizmiştiniz. Onu şöyle bir anlatırsanız bize, <laughs> yani çok memnun olurum.
Küçük bir kısmının da ülkemiz atmosferlerinde sert rüzgarlarla savrulduğu bir kitlenin öyküsüdür.
Vurulur gençlerimiz, oy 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 oy. Söyle nedendir dere, vurulur gençlerimiz, oy oy oy.